Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Kerim. Bugün sizlerle beraber e, şey hesabımda on bin kupa olacağım. Arkadaşlar şimdi e, düşük karakterle oynuyorum çünkü e, hızlıca on bin kupa olmak istiyorum. Bayağı bir zaman içinde olamadım. Şimdi olmak istedim. Yani e, dertlerim çok vardı. Uzun zamandan beri de video atamıyorum. Tamam arkadaşlar, böyle e, sekiz kupamızı aldık. E, bize lazım olan şu anda e, kaç kupa? Tam tamına on iki kupa arkadaşlar. Hemen geliyorum maça girip. Evet arkadaşlar, şu anda e, maça girdik ve e, birazcık da geç başlattım. Maçın bir, çok azıcık geçmesini bekledim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine beşinci olduk. Bunun niyeyse hiç kupa kazandırmıyor ya insana. Çok iyi oynuyorlar. Arkadaşlar ben demek ki buradan e, ne alacağım? Arkadaşlar şu anda karakter bulamadım. Ben seviyeden bakacağım. Brock'un atlayışı varmış. Tamam, güzel. Çok güzel hem de. Arkadaşlar eğer ki e, Brock'unuz yükseltilecek seviyedeyse yükselt, yükseltin arkadaşlar. Çünkü Brock'un hem aksesuarları ve yıldız gücü çok işe yarıyor. Kaçışta falan çok iyi oluyor. Şuradan adamın üstüne atlayamam. Arkadaş olacağım arkadaşlar. Arkadaş olmaya izin yok demek ki. Tamam arkadaşlar, çok kolay bir şekilde on bin kupamız, on bin kupa olacağız. Lan lan. Heh, tamam. Allah Allah.
Arkadaşlar bundan sonrası birazcık tehlikeli. Yani bu kadar kişi kaldıktan sonra dikkat edin bence. Çünkü çok iyi oynuyorlar. İşte bu kadar. on kupamız da buradan geldi. Şimdi e, sadece iki kupaya ihtiyacımız kaldı. Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar on bin kupa hayırlı olsun. Oluyoruz. Çok azıcık bir zaman kaldı. Şu anda olduk, olduk zaten. Şu da beni öldürsün bir. Neyse. Ah düştüm. Tamam arkadaşlar, şu anda on bin kupamız hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar direkt buradan Stu'yu alıyorum. Evet arkadaşlar, on birde on bir tamamladık. Arkadaşlar genellikle video bu kadardı. Ee, ben bunun S S'ini de alacağım arkadaşlar. Genellikle bu kadardı arkadaşlar videomuz. Ee, kanalıma abone olup videoya like atarsanız gerçekten de çok sevinirim. Buradan kulübümüze de gelebilirsiniz. Dostuz, adı Dostuz. Hatta burada şeyine de bakabilirsiniz. Kulüp etiketinden de arkadaşlık iste, yani bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz ve kulübüme de gelebilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.